Merhaba. Bugün sizinle el açması börek yapacağız. Çok güzel oluyor. Şimdi buraya ben 5 su bardağı un aldım. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz koyacağım. Ve suyla bunu şöyle ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yapacağım.
Ya bu börek çok güzel oluyor. Yani kesinlikle bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten aşamalarını sizinle her şeyini paylaşacağım. Evet, şimdi güzel bir hamur yapalım.
Evet, şimdi hamurumu iyice özleştirdim. Şöyle bakın, yumuşacık bir hamur. Şimdi bunu şöyle mandalina büyüklüğünde küçük bezelere ayırıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bezelere ayırıyorum. Şimdi bunları
Yuvarlayalım. Bakın. <clears throat> Boyutu böyle olacak. Bu kadar küçük. Sonra bunları daha sonraki aşamasını göstereceğim size.
Evet, şimdi ben bezelerimi açmaya başlıyorum. Şöyle ilk etapta merdane ile çok az şöyle hafif bir açacağım. Daha sonrasında bunu açarken oklava, herhangi bir merdane falan zaten kullanmayacağız. Yani göreceksiniz zaten. Şimdi şöyle bir tabak büyüklüğünde açtım bunu. Sonra tepsime koyuyorum. Sonra üzerine sıvı yağ sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde süreceğim ki daha sonra açması çok kolay olsun. Ve bu işlemi bütün bezelerimiz için yapacağız. Hepsini üst üste yağlayarak koyacağız. Evet, şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben bütün bezelerimi çok az tabak boyu kadar açtım. Aralarına kat kat sıvı yağla yağladım. Böyle üst üste koydum. Şimdi bunun üzerine bir tane poşet geçireceğim. Şu şekilde üzeri kurumasın diye. Şimdi bunu bir 15-20 dakika bekletiyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben de bu arada böreğimin içini hazırlayacağım. Evet, şimdi böreğimizin içini hazırlıyoruz. Burada yarım kilo ıspanak var. Şöyle ben onları önceden sirkeli suda beklettim, yıkadım ve küçük küçük doğradım. Şimdi şu sonuncuyu da doğruyorum. Şimdi bu böreğimin içi. Ben birazını ıspanaklı yapacağım. Birazını da patatesli yapacağım. Şöyle hemen. Ama kavurmadan yapıyorum, çiğden. Çok lezzetli oluyor. Yani kavurunca da aynı oluyor. Kavurmayınca da ikisinin de lezzeti değişmiyor. Ben de uğraşmamak için hemen şöyle çiğden şöyle birazcık küçük parçalara ayıralım. Şimdi ben yarım kilo ıspanağa 2 tane de soğan doğrayacağım. Bir tane de patates rendeleyeceğim. Patatesi de çiğden rendeliyorum. Yani bu iç çiğden oluyor. Kavurarak falan olmayacak. Daha lezzetli oluyor. Hem dişe daha güzel geliyor. Şöyle.
Çok da küçük doğramıyorum. Şöyle rastgele. Bir tane patatesimi çiğden rendeliyorum. Bunu da ıspanağın içine koyacağım. Rendelediğim bir tane patatesi de şimdi ekliyorum ıspanağımın içine. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Şöyle az daha koyuyorum, çok az. Tuzlarım belli olmuyor. Şimdi bunu birazcık elimle şöyle bir harmanlayacağım. Yani ıspanaklar böyle hafif sönünce tamamdır. İçimiz de hazır. Şimdi burada ıspanaklı harcım. Yarım kilo ıspanak, 2 tane soğan, bir tane patates, tuz. Burada da 2 tane haşlanmış patatesi haşladım. Tuz, karabiber. Bunu da kavurmadım. Bu da çiğden olacak. Şimdi 2 tane içimiz hazır. Şimdi böreğimizi yapmaya geçebiliriz. Evet, şimdi böreğimizin yapımına geçebiliriz. Ben önceden yaptığım, yağlayıp böyle üst üste koyduğum hamurlarım 20 dakika oldu, dinlendi. Bakın hiç yapışmamış, yağlı bir hamur olduğu için. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şimdi şunu masaya aldım. Şöyle elimle hafif şöyle açıyorum. Dedim ya, bunda oklava kullanmıyoruz. Elimizle açıyoruz. Evet, şu şekilde inceltebildiğiniz kadar inceltin. Arada yırtılabilir. O hiç önemli değil. Zaten saracağımız için şu şekilde. Şöyle çekiştire çekiştire hamurumuzu büyütelim. Evet. Şu şekilde. Kenarlardan çekiştirelim sürekli. Hamurumuzu iyice incecik olsun. Şu kenarları. Yufkamız şu kadar inceliğe geldiği zaman malzemesini koyuyoruz içine. Şu şekilde. Evet. Yine malzemeyi koyalım. Şimdi bunu böyle rulo şeklinde sararak gidelim. Bakın yufkanın inceliğini gördünüz mü? Çok güzel. Şu şekilde yapıyorum. Börek fazla kalın olmaması için bunu bu ortadan keseceğim. Sonra şu şekilde biraz da burada incelteceğim. Şöyle çekiştirerek. Bakın hiç yırtılmıyor. Gördünüz mü?
Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle yırtılma falan olmuyor. Korkmayın yani. Şimdi ikiye katlıyorum. Şu şekilde. <clears throat> Şöyle biraz daha açayım. Şimdi bunu tepsime yerleştireceğim. Evet. Bakın şöyle. Şurası yetişmedi mesela. Bunu hemen ne yapıyoruz? Şu şekilde. Bakın ben bu tepsiyi, bunların hepsini yapacağım ve tepsimi dolduracağım. Şunu da hemen yapayım. Küçük bir parça. Bakın hamur o kadar güzel ki bakın nasıl açılıyor. Elimizi çekiştirerek hamurumuzu incecik yaptık. Bakın gördünüz mü? Böyle. Şimdi ben bir tane patatesli göstereceğim size. Biraz patatesli, biraz ıspanaklı yapacağım. Şu şekilde. Çok fazla koymayın patatesi. Yani iç malzemeyi. Ve şimdi saralım bunu da. Aynı diğeri gibi. Şu şekilde. Böyle. Yine buradan kesiyorum. Evet. Dediğim gibi birazcık da burada elimizi inceltelim. Şöyle biraz da burada çekiştirelim şöyle. Bakın hiç kopma bile olmuyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu da tepsiye koyuyorum. Şu şekilde bir boşluk vardı burada. Şöyle ayarlayarak koyuyorum ben. Bakın. Şunu da şöyle çeviriyorum. Evet. Şimdi ben bunların hepsini yapayım, sonra görüşelim. Evet, şimdi böreklerimi ben tepsiye hepsini böyle sıraladım. Şimdi üzerine yumurta sürmemi bekliyordunuz ama yumurta sürmeyeceğim. Çünkü buna yumurta sürdüğüm zaman hem çıtır olmuyor hem de birazcık böreği sertleştiriyor. Ben şimdi buna ayçiçek yağı sürüyorum. Bu böreğimi böyle çıtır çıtır yapacak. Çok güzel olacak. Evet, her yerine gelecek şekilde yağımı iyice gördüğünüz gibi sürüyorum. Ve sonra bunu fırına göndereceğim. 180 derece fırında iyice nar gibi kızarana kadar pişecek. Evet. Böreğim fırına gidiyor. Evet, 180 derecede yarım saat veya işte 35-40 dakika yavaş yavaş pişecek. Evet, böreğim pişti. Mis gibi şimdi fırından çıkarttım ve çok sıcak. Şimdi çıtırtıyı duyun. Bakın çıtır çıtır bir börek. Ve çok güzel oluyor. Yalnız şu an çok sıcak. Evet, böreğim hazır. Mis gibi. Bakın çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun şimdiden. Görüşürüz.